Zahterlerimi hasat edeceğim bugün. Nasıl muhteşem bir aroma, nasıl güzel bir koku anlatamam size. Yine özel günlerden bir tanesi benim için. Bugün zahter topluyorum. Bakın kim var burada? Zahterlerim var, zahterlerim. Zahter hasatı yapıyorum bugün. Artık zahterlerimin hasat zamanı geldi. Bir süredir beklemiştim ayın olumsuz etkisinin geçmesini. Bugün artık zahterlerimi tam zamanında, tam böyle aromaları yerindeyken hasat etme şansım var. Çok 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 mutluyum. Bunlar bugün hasat edilecekler. Çok güzel şeylere dönüşecekler, şifalı. Kekiğin her türünü seviyorum ama zahter bambaşka bir şey. İnsanı böyle aroması çarpıyor. Çok keskin, çok güzel, çok hoş bir aroması var. Şu çalıyı kestirdim gözüm, onu da birlikte toplayalım. Hop. Yine hem ay takvimi hem de iklimin durumu müsaade ettiğinde şifalıları hasat etmeye bayılıyorum. Onun dışında tabii azar azar böyle şifaen yemeklere falan kullanıyoruz ama arada böyle az önce bahsettiğim gibi hem gürleştirme budaması hem de çiçek açmalarını geciktirmek için ve bir tur daha dönmeleri için yardımcı oluyoruz onlara. Bunu yaparken ben daha önce hep anlatmıştım size. Bir örnek veririm. Sanki kendinizi bir dağ keçisi gibi düşünün. Böyle taze olan dalları yavaş yavaş yiyorsunuz. Köküne zarar vermiyorsunuz ki bitki canlılığını devam ettirebilsin. Bu çok önemli. Bitkinin hayatına kastetmiyoruz. Şifasını bizimle paylaşırken acı çekmesini istemiyoruz çünkü. Bunlar önemli konular. Yoksa bizim de o bitkiden aldığımız şifanın hiçbir anlamı kalmaz. Bu sene belki fırsat bulursam biraz da öyle kendimize ve eşe dosta bir yapalım bakalım. Sonrasında eğer kalırsa ve benim de zamanım olursa kurutmadan önce Birkaçınıza da bu güzel zahterlerden ve şifalı bir ilaç niyetine güzel bir iksir hazırlayıp armağan etmek istiyorum. Aynı adaçayında olduğu gibi. Ama işte araya bu kargo yasakları, dışarıya çıkma sıkıntıları pandemi dolayısıyla girdiği için şu an nasıl yaparız bilmiyorum. Bir düşüneceğim bakalım nasıl hallederiz, ne zamana. Belki şu kapanmanın sonrasına falan olursa o zaman rahatça yapabiliriz. Zahter ayrı, diğer kekik türleri ayrı. Birbiriyle çok benzer değiller. Böyle dokunduğunuzda kekik türü olduğunu, dağ kekiği olduğunu hissetseniz de zahterin bambaşka bir çekiciliği var. Özellikle daha önce böyle taze taze dağlardan toplayanlar ne demek istediğimi anlayacaklar. O hissi bilecekler böyle elleriyle dokunduklarında, ağızlarına attıklarında, damaklarında oluşan ya da burunlarında böyle kokladıklarında o meydana gelen duyguyu. Bugün sıcaktı biraz. Sabah hasatını atladım o yüzden. İstedim ki böyle serinlikte hasat edeyim. Güneş batmak üzere artık. Bahçenin diğer işlerini hallettim. Şimdi zahter hasatı yapacağım. Zahterle çok şifalı, çok güzel şeyler ortaya çıkartacağım bu senede. Zahter özel baharatlarımdan bir tanesi ve her şeye kullanmayı çok seviyorum. Kararınca kullandığınızda böyle aromasını da hissediyorsunuz. Baskınlık da yapmıyor. Tam böyle ne denir ona? Hani ağır top ama hani olduğunda varlığını hissediyorsunuz. Yoksa arıyorsunuz. Öyle bir baharat benim için zahter. Elinle toplayıp böyle bir şeylere dönüştürmek ve onu böyle kocaman bir yıl boyunca kullanmak da ayrı bir güzellik. Geçen sene gerçekten bu vahşi toplayanlar ve dikkat etmeden zamanından önce ya da zamanından sonra bunu yapıp bitkiye hasar verenler tarafından zahterlerimin %40 kadarı öldürüldü geçen sene. Çok ciddi hasar aldılar. Bu sene de bir bakacağım şimdi, artık toplayınca göreceğim. Her gün kontrol etmiyorum, içim acıyor çünkü artık böyle bir stres kaynağı haline dönüşmesini istemedim. Şimdi hasatını yapacağım. Size de küçük bir sürpriz yapabilirim belki, yeteri kadar hasat edebilirsem. Belki küçük bir hediye, sürpriz. Böyle oralarda bir yerlerde bir yuvaya şifaen gidecek olabilir. Bilmiyorum. Hasata başlayalım bakalım ne olacak.
Bakın burayı eğer ilk geldiğimizde tamamen sürmüş, zehirlemiş, ot ilacını atmış olsaydık bu güzellikleri hiçbir zaman burada göremeyecektik. Şuradan, bakın şuradan gördüğünüz şöyle şu noktaya kadar top top gördüğünüz her şey zahter. Bu yamaç buradaki 3 yamaçtan bir tanesi ve normalde her gören bize sürekli diyor ki burayı sürdürün, bu taşları <laughs> toplatın, sonra da ot ilacını atın, burada bir daha bir şey çıkmasın. Şimdi bahçede benim takip ettiğim 8-9 tane endemik tür var. Bunun dışında böyle zahterler, kekikler var. Onun dışında bakın göstereyim size hemen bu alanda yine. Eğer sürülmüş olsa neyi kaybederdik? Mesela ilk geldiğimizde hemen sürdürmüş olsak bu çiçeklerin açtığını hiç göremeyecektik. Bu güzellikler. Bakın. Odaklayamadım ama. Bakın bu bir korunga çiçeği. Muazzam bir güzellik. Daha tam açmadılar. Tam açtıklarında çok daha güzel olacaklar. Bunlar mesela kaybolacaklardı. Arıcılar bunları böyle para verip <laughs> ekiyorlar. Hani burayı sürdürüp sonra arılarımız için mesela bitkiler ekeceğimizi düşünün. Ne kadar komik olurdu değil mi? Yine endemik ada çayları var. Onun yanında böyle kılıç orkides denilen mesela bir tür var. O birazcık solmuş. Daha önce paylaşmıştım onun fotoğrafını sizinle, bulursam yine gösteririm. Kantaronlarımı açmaya başladılar. Belki onlardan da şimdi şöyle gözüme çarpan yakında varsa hemen onu da göstereyim size. Yani mesela bu daha bir tanesi düşünün. Korunga ve zahter. İşte kantaronlar falan. Bunlar daha şimdi görünenler. Düşünün ki şu koca yamaç zahter ve biz bunu yok ederdik eğer burayı sürseydik.
Sonra da artık yetiştirmeye çalışırdık. Ah bir zahterimiz olsa derdik, birkaç kök zahter yetiştirirdik. Zahterlerimi göstereyim size. Burası bu sene köpeklerimizin sayesinde, Allah onlardan razı olsun valla. Kaçak toplayıcılardan korundu ve büyüyebildiler bu zahterler. Daha önce size anlatmıştım nasıl öldürüyorlar, nasıl yanlış topladıkları için diye. Yanlış da değil aslında, biliyorlardır da işte işlerine gelmiyor. Bunu böyle mesela tutuyorlar, şu dalından kırıp gidiyor. Umrunda olmuyor hiç. Bakın bunlar hep çok yıllık artık ağaçlaşmış zahterlerimiz. Zahter toplamaya devam edeceğim şimdi. Bu alanı yavaş yavaş bugün toplayacağım. 3 bölge var dediğim gibi. 2 bölge daha kalacak. Biraz topladım. Böyle bir kap yaptı bile. <laughs> Bugün belki bitiremezsem artık yarın da devam ederim yavaş yavaş toplamaya. Zahterlerim çok kıymetli. Onları çok seviyorum ben. Ve doğadaki bir sürü şey de onlardan faydalanıyor. O yüzden çok önemli. Zahterleri daha önce nasıl topladığımı anlatmıştım. Bu videoda böyle ona uzun uzun değinmeyeyim ama normal her zamanki şifalıları topladığım gibi şöyle bakın göstereyim. Gösterebilecek miyim? Bugün bir odaklama problemi yaşıyorum. Bakın şurada çiftleşmiş artık, diyor ki ben buradan itibaren çalılaşacağım, haberin olsun, beni kırarsan diyor. O noktadan itibaren aldığınızda zahteriniz çalılaşmaya devam edebiliyor. Bakın aynısı burada da var. Daha önce buradan hemen kırılmış. Sonra şuradan şöyle göstereyim. Çiftleşmiş. Çift dal olarak hayatını sürdürecek. Buna dikkat ederek yaparsanız özellikle hayat şansı vermiş olursunuz şifalılarınıza ve çalılaşmaya da devam ederler. Yani bu gürleşme budaması gibi olur. Zahterleri seven sadece biz değiliz tabii. Görebiliyor musunuz bilmiyorum, o rengin arasında kolay değil seçmek ama her yer böyle misafirler dolu. Tavuklara falan rağmen burada böyle çoğalmaya devam ediyorlar.
Bakın göstereyim size. Buradan zahterim diyor ki beni kır, ben buradan çoğalırım. Ben de yavaşça onun isteğini yerine getiriyorum. Minik bir keçicik gibi taze su gibi olan dallardan kendi nasibimi zahterim bana müsaade ettiği kadarıyla topluyorum. İnşallah aranızdan birilerini de bu şifayla kavuşturmak bu sene nasip olursa çok mutlu olacağım. Geçen sene çünkü isteyen çok olmuştu. Hani zaten zahterlerimi geçen sene insanlara <laughs> kaptırdım ve çoğu da gerçekten bazıları ölümden dönerken bazılarını kurtaramadığım için üzülmüştüm ve dinlenmeye bırakmıştım onları. Bu sene maşallah çok iyi durumdalar. Bu şifayı paylaşabilirsek bir adım daha ilerlemiş olacağız paylaşma yolunda. Huzurun yanında aynı zamanda fiziksel olarak şifayı da paylaşmış olacağız. Zahterlerimi de topladım. Bugün artık şifalı hasatımı tamamlamış oldum. Çok mutlu oluyorum, anlatmıştım ya işte şifalıları hasat ederken kokularını, şifalarını böyle hissetmek ayrı bir şey. Daha arkamdaki yamaç duruyor, oranın hiç hasatına başlamadım. Orayı da artık inşallah yarın. Bugün artık sivrisinekler gelmeye başladılar. Şifalı hasatları da böylelikle devam ediyor. İnşallah niyetimi tamamlayıp aranızdan birileriyle de bu şifaları paylaşmayı başarabilirsem çok mutlu olacağım. Gerçekten benim için önemliydi çünkü bu. Ondan sonra da geriye artık bir de tohum paylaşımı kalıyor. İnşallah nasip olur. Aa, küçük çayır düğmeleri de açmışlar. Bak şimdi fark ettim. Tomurcuklardı. Çiçeklenmişler. Öyle işte. Sonraki şifalı hasatına kadar hoşça kalın.